Mustafa? Ne oldu? Kötü bir şey yok ya.
Telefonda konuşmak istemedim. Önemli.
Dinliyorum.
Maria ile biz artık konakta kalmayacağız. Yani daha konuşmadım. Kabul edecek mi bilmiyorum ama annemin evine taşınmayı düşünüyorum.
Nasıl yani? Maria'nın haberi yok mu daha?
Akşam konuşacağım. Bilmiyorum ne tepki verecek. Haliyle kızgın bana. Neyse şimdi konumuz o değil. Şu boşanma işimiz vardı ya Gonca, yarım kalan. Pedagogla konuştum. Meleğin durumunun iyi olduğunu söyledi. Artık evli kalmamız için hiçbir sebep yok. Davayı tekrar açtım. Şu işi bitirelim artık Gonca.
Tamam, bitirelim de Eda'yı ne yapacaksın Mustafa? Eda çok kötü. Perişan halde kız. Onu o durumda bırakıp Maria ile evlenmeyi düşünmüyorsun herhalde.
O benim düşüneceğim bir iş. Benim vereceğim bir karar. Sen kafana takma.